Herkese selam. Saat kaç biliyor musunuz? 12:20 geçiyor. Niye bir insan bu saatte bir videoya başlar ve vlog değilse? Tabii ki ödevini yapmayan Deniz şu an ödev yapacak. Hani okul zamanında okul psikolojisinde ödev yapmamanı anlıyorum ama karantina psikolojisinde ödev yapmayan ben, benim gibi olan öğrenciler kesin birkaç tane çıkar aranızda. Birkaç tane mi? İşte böyle gece ödev yapıyoruz. Gördüğünüz üzere burada şu an açacağım buradan WhatsApp'ı. Grubumuzdan gelen ödevlere bakacağım. Bugün insan figürüne geçmişler. Ama ben tatilde olduğum için tatildeyim. Millet orada ödevlerini atıyor gruba. Ben güneşleniyorum falan. Tuhaf bir ortam. Neyse işte gelince de biz hepsi birden bize anladınız. Şimdi gideceğim. İnsan figürüne başlayacağım. Evet. Yıllardır bir şey yapmıyorum. Aslında önce çizgi, böyle normal bildiğiniz çizgi. <gasps> Su kaynadı. Şunu söyleyeyim. Çizgiyle yani grafiğin en başından başlayacaktık. Biri geliyor. Neyse. Ama ben onu yapmadım. Bunlar daha önemli. Şimdi bunu yapacağım. Şimdi burada benim çaylarım var. Bu ne çayıymış? Yeşil çay olabilir. Bakın burası nasıl olmuş? Kimse yok. Ay kaynamasın sen. Benim tatilde uyku düzenim çok bozuldu. Hani sabah 11'de falan yatıyordum. <laughs> Aynen. Neyse şimdi bardaklara bak, şaka gibi. Sinirlendim şu an, konuşamıyorum. Şimdi eve geldim, uyuyamıyorum. Ama ev halkı uyuduğu için tek yaptığım şey kendi kendime dizi izlemek. Bir süre sonra da ne yapıyorsun artık? Uyuyorsun. Uyku düzenimi yanlışlıkla düzelttim. Evet. Çayımız hazır, gidiyoruz. Dökülecek, dökülecek, dökülmeyecek. Şöyle dökmeden kesin dökeceğim. Oha, dökmedim. Buraya koyduk. Bilgisayarımızı açıyoruz. Şimdi bu videoda çok konuşmak istemiyorum. Çünkü girişlerde zaten yeterince konuşan bir insanım. Bu arada çekiliş açıklandı. Bunu yorumlarda falan asla yazmayın. Çünkü o konuda çok sinirliyim. Bir daha hatta çekiliş bile yapmayabilirim. Gerçekten çok sinirliyim. Çekiliş burada. Yarın kargosuna teslim edeceğim. Şimdi çok konuşmayı düşünmüyorum. Öyle yani. Burada şu an insan figürü çizeceğim. Biraz çalışacağım. Öyle.
Evet, güncelleme getiriyorum. Şu an saat 1:18. Bir kadın bir erkek figürü çizecek ama kadının da erkeğin de bir önden bir de yandan. Yani toplam 4 tane tam erkeği hallettim ama kızı nasıl halledeceğim bilmiyorum çünkü erkeğin örneği var. Şu an kadının örneğini bulmaya çalışıyorum. Gerçekten embesile benziyor. Ya şu okey bir gram ama ay şunun eline bakın ya. El var ya, hiç beceremem bu arada. Daha başlamadım ama kadına geçtim. Bu arada benim playlistim var. Hayır. Bekle. Evet. Deniz'in favorileri. Buna ulaşmak için eğer unutmazsam, bakın söz vermiyorum. Unutmazsam ya şöyle ekrana ya da açıklama kısmına link bırakacağım. Benim çok çok sevdiğim, asla ama bakın asla sıkılmadığım, böyle duşta falan dinlenecek şarkılar var. Ya da Instagram'da öne <laughs> çıkralarımda var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Böyle bir playlist. Kadına geçtim ama bu önce çizgileri çizmek gerçekten çok zor. Yapamadım, delirdim. Normalde erkeğin yanına yapacaktım. Şuraya gördüğünüz gibi izler var. Yapamayınca buraya geçtim. Öyle. Deliriyoruz. Türkçeyi de unuttum. O kadar uykum var ki Türkçe unuttum. Deliriyorum. Burası bana gerçekten çok motive oluyor. Gerçekten çok motivasyon sağlıyor. Yine ben geldim. Şu an saat 2:20. Benim hemen uykum geldi. Çok garip. Konuşamıyorum. Çok garip. Çünkü çok geç uyuyan bir insanım. İster istemez uyku düzenim düzeliyor. Burada çayımı içemedim. Bir şeyle meşgulken bir şey içip yiyemiyorum. Ya onu yiyeceğim ya bir şeyle uğraşacağım böyle. Hem işte çizim yapıp hem kahve falan içecek durumda değilim şu an. Zaten kahve içmiyorum. Neyse. Şimdi ben kadını buldum. Şöyle ama bir dakika, biraz küçültmem lazım kadını. Ama kadın da şu şekilde İki kare birden gösterdiği için zorlandım. Büyük ihtimal ben yanlış yaptım, yanlış anladım ama şu an gecenin ikisinde de hocayı rahatsız edemeyeceğime göre. Şöyle göstereyim. Bu ön çizim, bu yan profil. Yan profil işte çok kötü oldu, o yüzden ayakları çok kalın oldu. Bu da adamımızdı. Olsun arkadaşlar, bir şey yapmaya çalıştık. Bence oldu. Oldu. Kendinize iyi bakın. Bu dünyanın en kısa vloguydu. Bay bay.
Yaralandım, yaralandım.
Sendeki dayılık mahsus. Mahallemi sıcak hep Ağustos. Senin beefini yerim like nachos. Yeah. Wow.